Evet, şu an Ordu'dayız. Orada görüşme seminerlere geldik. Tabii ki ürün kullanıcımızdan arkadaşımız kendisi de kendi bizzat tanısın.
Vedat Çolben.
İsim neydi? Ad soyad?
Vedat Çolben.
Vedat Bey, Beyin Otobeyin tanı.
Otobeyin konusunda çalışıyorum Ordu'da.
Evet.
Şimdi bu ürünle tanışmadan evvel ciddi anlamda psikolojik problemler yaşıyordum. Çok değişik ilaçlar kullandım. Çok farklı ilaçlar kullandım. Fakat çok da doktorlara gittim. Fakat hiçbir netice alamadım. Şimdi bu ürünlerle tanıştıktan sonra hayatımda ciddi anlamda değişiklikler oldu.
Hangi ürünleri kullanmıştınız One More'un?
One More'un şeyi kullandım. Melatonin kullandım. Ekamin kullandım.
Evet.
Genel ürünü kullandım.
Penis Night Glue dediğimiz.
Penis Night Blue dediğimiz ürünü kullandım. Silimi kullandım.
Ne gibi değişiklikler oldu?
Ya şimdi şöyle daha zinde oluyorsunuz. Daha böyle sağlıklı oluyorsunuz. Sabah kalkarken daha böyle huzurlu, daha dingin, yorgun kalkmıyorsunuz. Daha dinç kalkıyorsunuz.
Evet.
Gün boyu dinç oluyorsunuz.
Peki önceden kullandığınız ilaçlarla ilgili antidepresanlar mı kullandınız?
İlaçlar önceden, evet, antidepresanlar kullandım. O kullanmış olduğum antidepresanlar yüzünden çok ciddi sıkıntılar çektim. Yani çok büyük sıkıntılar çektim. Ama dediğim gibi uyku yapıyordu.
Ne yapıyordu? Mesela uyku problemleri, stres,
Uyku yapıyordu, stres yapıyordu bende.
psikolojik sorunlar var mıydı?
Psikolojik problemler, sinir yapıyordu. Dolayısıyla çok agresif oluyordum gün içerisinde. Çok da yorgun oluyordum.
Evet.
İşime hakim olamıyordum. İşimi sağlıklı yapamıyordum. Ama Bahadır kardeşimin sayesinde ve One More'un sayesinde hayata yeniden başladım diyebilirim yani.
Evet. Ürünler şu an kullanmaya devam ediyorsunuz.
Tabii. Ürünleri kullanmaya devam ediyorum.
Kullanıyorsunuz. Kaç gün sonra sonuç vermeye başladı? Yani hissetmeye başladı?
Ya şimdi ilk 5-6 gün, 7 gün, maksimum 10 gün içerisinde ufak tefek şeyler yaşıyorsunuz. Yani sıkıntılar yaşıyorsunuz.
Evet, değişik değil mi? Biraz daha ağırlaşabilirsiniz, sıkıntı.
Biraz daha ağırlaşabilirsiniz. Biraz daha sıkıntı yaşayabilirsiniz.
Ama sabretmek gerekiyor.
Ama sabrettikten sonra 10 günün ardından hayata yeniden dönüş yapıyorsunuz.
Uyku düzeniniz yerine geldi.
Uyku düzeni yerine geliyor, stres, sıkıntı kalmıyor.
Stres düzen. Evet.
Her şey normal. Hayatımızda her şey normal.
Memnunsunuz. One More'u herkese tavsiye eder misiniz?
One More'u herkese tavsiye ederim. En azından benim tavsiyemle benim gibi problem yaşayan, sorun yaşayan insanlara
Kaç yıl çekmiştiniz bir daha söylerseniz?
yaklaşık 24-25 yıl
20. Denemediğiniz ilaçlar kalmadı değil mi?
denemediğim ilaç kalmadı. Denemediğim ilaç kalmadı.
Hemen hemen birçok ilacı denedim, kullandım ama fayda daha çok kötüye gitti.
Evet. Daha çok kötüye mi gitti, daha mı iyi?
Daha çok kötüye gitti yani.
Evet, tamam. Herkese tavsiye ediyorsun değil mi?
Herkese tavsiye ederim. Benim tavsiyemi gerçekten dinleyenler, tavsiyeme uyanlar bana teşekkür eder, bana dua eder.
Herkese teşekkürler. Görüşmek üzere.